Ama de ki ben gidemem de ki benim peteklerim su basmış. Onu vallahi ara baba, onun petekleri hep suya gitmiştir vallahi. Değil mi?
Ben bilmem. Küçük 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 küçük.
Gerizekalı gitmiş petek dizmiş şeyin ağzına da.
Ne bilsin çocuk.
Demişler ona. Buraya diyor. He?
O da daha iyisini yaptığını düşündü demek ki. Herkes kendi bildiğini okuma konusunda uzman olduğu için Eyüphan.
Ben okumam ama ben her zaman farklı fikirlere saygım vardır. Onlar niye o kadar az?
Niye altın niye, giremiyorlar herhalde, ağzı kapalı. He? Bir tane arının ayağında polen gördüm bence.
Gördün mü?
Bence gördüm.
Hani yok. Ben de gördüm mü? Gerizekalı. Gördüm mü görmedim. <laughs> Ben de siz ne yalan diyorsun. Bak şu bakar gelsene biraz ses onlarla he.
Oğlum onlar nasıl sevilecekler? Git. Tazı gibi de.
Dalmaz sandım ya.
He?
Dalmaz onlar.
Dalmaz. İyi. Hayat. Burası ne kadar? Bak var ya tam bu arabayla girip çiğneme zamanı şu otların, dikenlerin. Bu dikenler nasıl baş ediyor?
Aslında var ya bunu tam böyle hizadan dizeceksin. Arabayla lastiğini al. 2-10 daha gelsen gitsen tamam.
<laughs> Babama bak Eyüphan. Bakayım, aç bakayım bir göstereyim videomda nasıl.
Bir göster bana abi güçlüdür ha. Hazır mısın?
Nereden anladın güçlü olduğunu? Onun ağzı bence hep kapalı Eyüphan.
Görmüyor musun? Büyük petek. Ama bu kısılacak anladın mı? Bu iki çerçeve düşecek.
Açıkmış. Hep 4 çerçeve mi?
4 var, 5 var, 6 var, 7.
Ya Tarkan'ın şarkısını açtım, telif koyacaklar videoma şimdi. Aa işte evet.
Ama bu da kısılacak yani. Hakkıyla 1, 2, 3, 4 çerçeve hakkıyla.
3, 4, 3 çerçeve. 3.
O yüzden bize çadır acil lazım anladın mı? Şart yani.
Tamam alalım, bir şey demedim ha.
Bir an önce çadır almamız lazım. Bak bu.
Fuzuli 2 çerçeve o.
2 çerçeve, 3 çerçeve. Aslında sorsam bunların hepsi göründüğü kadar az. Hala arıcılık yapıyor işte. <laughs> Dersen efsane göründüğü gibi. İyi. Yazık iyi oldu mu?
Aslan sıkıntılı ya.
Ama şey almamız lazım yani. Bir tane ilaç var, fıs fıs böyle.
He.
Üstten aşağı sıkıyorsun abi.
He.
Böyle pisliğiydi, çöpüydü. Şimdi buna hemen varava vurmak lazım anladın mı? Tam şu anda buna varava vurmak lazım.
Tam şu anda uçamazsa niye vuruyor Eyüphan? Uçamıyor ki güneş.
Yavru yok arkada. Yavru da yavru vurmadığını vurursan
Köpekler gelmedi mi?
profesör konuşuyor oğlum.
Ne yapmamız lazım?
Anladın mı? Yavru şey. Hemen varava vurulması lazım.
Baba köpekler koyunlar bırakıp buraya gelir mi?
Varava ilaç.
Tazı gibi duruyorlar, görmüyor musun?
Ulan ne uyanık köpekler ya.
Hemen kaldırdılar koyunları.
Protein, vitamin desteği.
Ne protein mi?
Tamam.
Baba sence ne yapılmalı? Hadi bakalım. Göster hünerlerini.
Bana sorsan ona hiçbir şey yapılmaz. Ona hiçbir şey yapılmaz değil mi aslan?
Bundan iki çerçeve kısılır.
Ya bak görüyorsun da bak. Bak daha az kaldır bakayım.
İki çerçeve.
Az bir kaldır, tam kaldır.
Ha bunu kaldır ha.
Yok yok onu kaldır onu. Bundan kaç çerçeve alınması lazım sence tahminle?
İkiye en fazla, ikiye en fazla.
4 çerçeve bundan çerçeve alması lazım.
Ay ya hadi ha.
4'e düşmesi lazım.
Bence daha baştaki iki çerçeve boş zaten.
Neresi boş?
Boş.
Boş.
Arkaları boş.
Bomboş. Ortada iki tane.
Öyle yapıyorsun işte anasını satayım. Çadıra. 2 tane ne? Onlar 2 tane değil. En az 4 tane çerçeve alınması lazım.
Ne olacak Eyüp? Alacaksın zaten 2 gün sonra tekrar <laughs> gelecek.
Yok daha yok. 10 gün duracak onun içinde. 10-15 gün duracak. Son çerçeve yavruyu attı mı?
Oğlum arılar nereye yumurtlayacak? Manyak mısın sen?
Son çerçeve yavruyu attı mı başlayacağım bu sefer çerçeveyi dayanmaya. Mart, Nisan, Mayıs dedim mi?
<laughs> Ara ara ara.
Nisan'ın 10'u dedim mi?
Gitti mi? Hii. Eyüp üstüme kondu. Montum da siyah ya.
Kalksın bir şey yapamam.
Ne demek kalksın bir şey olmaz. Gözüm mü şişirsin yani? Şey, gözü şiş mi gideyim?
Ama bu sene hiç petek sönmedi görüyor musun? Çünkü bu sene işe ben el attım, anladın mı?
Ne attın?
<laughs> Anladın mı? Yavrum.
Ona bir işaret atılmış.
Lan niye bir işaret? Karnım açtı.
Sönmüş.
Ne işte?
Bak oğlum ne en az iki çerçeve düşmesi lazım. 3 çerçeve bunlar.
Açlık var, açlık.
Açlık mı? Açlık şekeri. <laughs>
Buna da açlık suçlu ya.
Onda açlık olduğunu nasıl anladın?
Ben olmaz. Profesör mü? <laughs>
Bunu söndüğüne nereden kanaat getirdin? Belki... Hii, Eyüp bacağıma kondu.
Yok bana da bak işte. Sen arı saldırma ya.
Çünkü soğuk.
Yok ya bu senin arının cinsi güzeldi, anladın mı? Bir şeyler gitti.
O şeyden hangi analar daha iyi olur?
Evet. <laughs>